Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir magazin görüntüleriyle sizlerleyim. Bu defa sizi güzel ve yakışıklı oyuncudan yılbaşına özel karlı bir günde romantik paylaşımlarını getirdim. Neslihan Atagül'ün kendi hesabında paylaştığı bu muhteşem görüntüler, eşiyle olan muhteşem aşk dolu bakışlardan ibaret olan bir karelerdi. Bu kareleri istedim siz de göresiniz, muhteşemdi. Yeni yıla en az bu kadar güzel geçsin herkes için. Neslihan Atagül fotonun üzerine yazarak kendi hesabında paylaştım. Bu ikili çok mutlu arkadaşlar. Henüz çocukları olmasa da aşk dolu bakışları, magazin gündeminde hiçbir dedikoduları çıkmadığı, ya aldatma falan olmadığı günü bugüne kadar da ikilinin birbirine olan aşklarının hala devam ettiğini, evliliklerinde mutluluklarının olduğunu görüyoruz. İnşallah bunun gibi de devam edirler. Bizden de mutluluklar dilemek çıkar. İnşallah sevenlerini yeni projelerle, aile içinde olan özel mutluluklarıyla mutlu etmiş olurlar. Bu gibi magazin haberlerini görmek istiyorsanız Magazin Turu kanalıma abone olun. Muhteşem videoları izleyip magazin gündeminden haberiniz olsun. Sizler için muhteşem, doğru olan haberleri getirmeye çalışıyorum. En azı her